Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Sadakallahul azim. Değerli dinleyenler, sohbetimiz insan ilişkilerinde dokuz kural hakkında olacaktır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet ve surelerde insan ilişkilerini bizlere anlatıyor, açıklıyor. Fakat Hucurat suresinde on sekiz ayetten oluşan Hucurat suresinde beş ayetinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler diye bizlere hitap ediyor ve bu on sekiz ayette dokuz madde olarak özetleyebileceğimiz insan ilişkilerini Cenab-ı Hak bizlere açıklıyor. Nedir bu maddeler? Fetebeyyenu, araştırın. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İn ca'ekum fâsikun binebe'in, size fasık yani günahkar, vicdan azabı duymadan rahatlıkla günah işleyebilen, sözüne güvenilmeyecek fasık kimse size haber getirdiği zaman fetebeyyenu, araştırın. Yani haberinin doğruluğunu araştırın. Niçin? En tusbihu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. Bilmeyerek bir topluluğa zarar vermemek için ve yaptığımızdan da pişman olmamamız için sözüne güvenilmeyen birisi bize bir haber getirdiği zaman onu araştırmamızı Cenab-ı Hak bizlerden istiyor. Evet, fetebeyyenu. Onu ne yapacağız? Araştıracağız. Hemen harekete geçmeyeceğiz. Yoksa birilerini kırarız, rencide ederiz. Ee, kalp kırmak kolay fakat onu tamir etmek çok zordur. İkinci maddeye baktığımız zaman Ve in taifetani minel müminine iqtetelu fe aslihu beynehuma. İki mümin topluluk savaşırsa, kavga ederse veya iki mümin kavga ederse, huzursuzluk yaşar, geçimsizlik yaşarsa fe aslihu beynehuma. Aralarını düzeltin. Peki nasıl düzelteceğiz? Bil adli ve eqsidu. Daima adil olarak adaletle düzelteceğiz. İnna Allahe yuhibbul muksidin. Şüphesiz Allah adil olanları, yani adaletli olanları sever. Evet, adil olmak e, aralarını düzeltirken bir taraf bize daha yakın olsa, daha çok sevdiğimiz birisi olsa veya akrabamız bile olsa unutmayalım ki e, bizim onlara olan yakınlığımızdan Allah onlara çok daha yakındır. Onun için bir tarafı koruyarak aralarını düzeltmeye çalışmayacağız. Dolayısıyla adil olacağız ve daima adil olmamız gerektiğini Cenab-ı Hak yine farklı ayetlerde bizlere bildiriyor. İnna Allaha ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Şüphesiz Allah size neyi emretti? En tu'eddul emanat ila ehliha, emanetleri ehline vermenizi ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman da adaletle hükmetmemizi Cenab-ı Hak bizlere emretti. Dolayısıyla iki grubu veya iki kişinin arasını düzeltirken adil olacağız. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Şüphesiz müminler kardeştirler. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Evet, kardeşliğin gereği birlik beraberliktir. Sevgi saygıdır. Yardımlaşma dayanışmadır. Hoşgörüdür. Dolayısıyla bunlara dikkat edersek işte kardeşliğimizin gereğini yerine getirmiş oluruz. Ya eyyühellezine amenu la yeshar. Ey iman edenler, la yeshar. Alay etmeyin. La yeshar. Kavmun min kavmin. Yani bir kavim diğer bir kavimle, bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Asa en yekunu hayran minhum ve la nisa'un min nisa'in asa en yekunne hayran minhum. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler.
Umulur ki alay edilenler alay edenlerden daha hayırlı, daha üstün olabilir. Değerli kardeşlerim, alay etmek diğer insanları küçük düşürmek veya onu gülünç duruma düşürmektir. Alay etmek kafirlerin ve münafıkların özelliğidir. Peygamberimizle münafıkların ve kafirlerin ve diğer peygamberlerle de alay ettiklerini görüyoruz. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذ۪ينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Andolsun senden önce de peygamberlerle alay edildi. İçlerinden alay edenler, alay edenleri alay ettikleri şeyler. Yani gazap, Allah'ın azabı kuşatıverdi. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ اِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ. Eğer sen o münafıklara sorsan niçin alay ediyorsunuz? Derler ki dilimizi eğlendiriyoruz. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. De ki Allah ile mi, ayetleriyle mi, peygamberleriyle mi alay ediyorsunuz? Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bir mümin ile alay ettiğimiz zaman, onu küçük düşürdüğümüz zaman, onu gülünç duruma e, düşürmeye çalıştığımız zaman aslında e, bir nevi kafirler gibi, münafıklar gibi e, olmuş oluruz ve bir nevi Allah ile alay etmiş oluruz. Çünkü bizleri yaratan Allah. Ayetlerine ters düşmüş oluruz. Çünkü Allah ayette la yeshar, alay etmeyin, alay etmeyi yasaklıyor. Oysa biz alay ediyoruz. Alay ettiğimiz zaman yani Allah'ı alaya almış olmaya çalışırız. Ayetleriyle alay etmiş oluruz. Peygamberimizin ilkelerine ters düştüğümüz için de peygamberimizle de alay etmiş oluruz. Bunun için alay etmek bir mümine, bir Müslümana asla yakışmaz. وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ. Birbirinizi karalamayın. Birbirinizi aşağılamayın. Bizler birbirimizi severek, birbirimize güzel sözler söyleyerek ancak e, birlik beraberliğimizi pekiştirebiliriz.
İsra suresinde ve kul li'ibadi yekululleti hiye ahsen inne'ş-şeytane yenzeğu beynehum inne'ş-şeytane kâne lil insani aduven mübînâ. Allah buyuruyor ki kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanların apaçık düşmanıdır. Evet, biz insanları karalamak yerine, aşağılamak yerine onlara güzel sözler söylemeliyiz. Unutmayalım ki insanın süsü yüz, yüzün süsü gözdür. Aklın süsü dil, dilin süsü de sözdür. Bu şekilde e, sözlerimizi güzel sözlerle dilimizi süslememiz gerekir. وَلَا تَنَابَزُوا بِالْاَلْقَابِ. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. Yani birbirinizi kötü lakaplar ile çağırmayın. Bi'se lismul fusuqu ba'del iman. İmandan sonra kötü isim ne fenadır. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Yani iman ettikten sonra birisine biz kötü bir lakap takmamız ne fenadır. وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bizlere olan bu uyarıları eğer dikkate alırsak huzurumuz artar, birlik beraberliğimiz pekişir. Eğer bunlara uyma, uymazsak bu defa Peygamberimiz buyuruyor ki birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Mehmet Akif Ersoy da girmeden bir millete tefrika düşman giremez, toplu vurdukça sineler, onu top sindiremez diyor. Evet, bizim aramıza ayrılık, tefrika girmemesi için وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Yani İslam'a, Kur'an'a sımsıkı sarılın ki aramıza tefrika girmesin. وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayrılığa düşmeyelim. Ayrılığa düşmememiz için demek ki Kur'an'a yöneleceğiz, İslam'a yöneleceğiz. Allah'ın işte şu Hucurat suresindeki uyarılarını özellikle dikkate alacağız. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kethiran minezzan. Ey iman edenler, ictenibu kethiran minezzan. Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır.
Suizan dediğimiz, yani başkaları hakkında kötü tahminde bulunuyoruz. Bu suçu işlemiş olsa olsa o işlemiştir. Veya bu hırsızlığı yapsa yapsa o yapmıştır. Peki gördün mü? Hayır. Suç işleyen birisi mahkeme kararı çıkmadan biz ona direkt suçlu diyemiyoruz. Zanlı diyoruz. Ama hiç görmediğimiz birisine rahatlıkla suizan ile o yapmıştır diyebiliyoruz. Biz ona suizan besleyerek o yapmıştır dersek o kulaktan kulağa üçüncü şahıs tarafından kesin o yaptı diye ifade edilebilir. Ve bunun da suçlusu biz oluruz. Çünkü bu bizden çıktığı için. Bunun için Cenab-ı Hak kesinlikle suizanı yasaklıyor. وَلَا تَجَسَّسُوا. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın. Mümin kusur araştırmaz. Ayıpları, kusurları örter. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, kim bir mümin kardeşinin ayıpını, kusurunu örterse Cenab-ı Hak da onun ahirette bir ayıpını, kusurunu örter. Kim mümin kardeşinin ayıpını, kusurunu araştırır, ortaya çıkarmaya çalışırsa Cenab-ı Hak onu evinin ortasında rezil eder. Evet, şair de bu durum ne güzel ifade etmiş. Görmez kendisinin pür hezeyan kellesini, görür başkasının zerre kadar zellesini. Yani kendi hatalarımızı görmüyoruz, başkalarının küçücük hatalarının peşine düşüyoruz. Onları araştırıp ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu mümine yakışmaz. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin gıybetini yapmayın. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Siz ölü haldeki bir kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mısınız? Fekerihtümü, tiksindiniz değil mi diye Cenab-ı Hak bizleri yine uyarıyor. Evet, yine gıybet, aynı şekilde başkalarının arkasından onları çekiştirmek, onların hoşuna gitmeyecek şekilde onları anmak gıybettir ve bu bir mümine yakışmaz. Cenab-ı Hak Hucurat suresinde bizleri bu dokuz maddeyle uyarıyor. İnsan ilişkilerinin nasıl olması gerektiğine dikkat çekiyor. Eğer bunlara dikkat etmezsek, bu uyarıları dikkate almazsak değerli kardeşlerim, iflas eden kullardan oluruz. Yani müflis oluruz. Sevgili Peygamberimiz bir gün ashabına hitap ederek onlara sordu. Müflis kimdir? Dediler ki müflisin şu ki bizce manası kalmamıştır elinde hiç malı ve parası.
Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, asıl müflis şu kuldur ki ey ashab, o dünya hayatında kazanmıştır çok sevap. Namaz, oruç, hac, zekat yapmıştır çok hasenat. O bu sevaplarıyla mahşere gelir fakat onun bunun hakkına tecavüz eylemiştir. Kiminin arkasından gıybetini etmiştir. Kimisini dövmüş ve sövmüştür diğerini veyahut incitmiştir bazısının kalbini. Türlü kul haklarıyla gelir mahşer yerine, verilir sevapları o hak sahiplerine. Lakin öyle çoktur ki alacaklı olanlar hepsini ödemeden tükenir o sevaplar. Verecek sermayesi kalmayınca onlara o hak sahiplerinin günahları bu defa onlardan alınarak bu günahkar kula yükletilir, hor ve zelil olarak cehenneme itilir. Bunu duyan ashab Allah'ın Resulünden ağladılar her biri bunun üzüntüsünden. Evet değerli kardeşlerim, genel olarak bu ilkelere baktığımız zaman ee, bir mümin araştırmadan, haberin doğruluğunu araştırmadan harekete geçmez. Bir mümin adil olur. Adaletle mümin kardeşlerinin arasını düzeltir. Ee, diğer mümin kardeşini karalamaz. Kötü lakap takmaz. Alay etmez. Kötü zanda bulunmaz. Tecessüs dediğimiz kusur araştırmaz ve gıybet etmez. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Ya Rabbi, bizi ve bizden önce iman eden kardeşlerimizi bağışla. İman eden kardeşlerimize karşı kalplerimizde hiçbir kin tutturma. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.